HAKKARİ Yeni Mahalle'de yaşayan Hüseyin on yaşına girdi. Arkadaşları ona bir sürpriz hazırlamak istedi. Güçleri ancak kardan pastaya yetti ama az veren candan, çok veren maldan misali o pasta küçük çocuğu mutlu etmeye yetti.
İyi ki doğdun Hüseyin.
Bir araya geldiler, arkadaşlarına kardan sürpriz hazırladılar.
İyi ki doğdun
Burası Hakkari'deki Yeni Mahalle. Beş çocuk arkadaşları Hüseyin'in onuncu yaş gününü kutlamak istedi.
Hüseyin. İyi ki doğdun.
Güçleri ancak buna yetti.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Kardan üç katlı pasta yaptılar, ağaç dallarını mum gibi diktiler. Her şey hazır olunca da hep birlikte iyi ki doğdun Hüseyin dediler.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki.